Dostlar pazar açmıştık. Bir tane V B satılmış sadece. Geri kalan her şey duruyor. S üçte pazar açmıştık. S üç biraz daha durgun gibi. Buradaki itemler duruyor. Devam edelim. Dostlar tekrar pazar açmıştık. Artı altı V B basmıştım bir tane. Hepsi satılmış. Sadece elimizde Superior Draki Box kalmış bir tane. O kalmış. on iki milyon yedi yüz elliye koyduk. Alan yok. S üçteyiz. Hadi buradan bir Rift yapalım. üç yüz dört tane var. Bir elli daha yaparsak bir tane daha alırız. Reset gelmeden bir tane box alalım artık. Hadi bakalım, Rift'ten sonra görüşürüz. Dostlar Rift'e girdim. Çoktandır Rift videosunu göstermek istiyordum. Ee, ama müsait olmuyorduk. Yani aslında çok da biraz Rift'te pasif kalmışız. Zamansızlıktan galiba. iki yüz otuz yirmi üç tane kasmışız. Bakalım sonunda kaç tane kastığımızı gösteririm. Evet, Rift'i bitirdik. Toplamda üç yüz dört tane oldu. iki yüz yirmi birdi galiba girerken. Yine bir seksen tane falan kasmışız. seksen beş tane falan. Arkadaşlar artık böyle Maradon'da falan gezerken P M atan arkadaşlar oluyor. Çok sağ olsunlar. Selam gönderiyorlar. Buradan The Work Have Nickli arkadaşa bize selam gönderdi. Biraz da sohbetleştik. Hi YouTube demiş. Aleyküm selam kardeşim, sağ olasın. Kardeşimiz bizi destekliyor. Sağ olsun, var olsun. Bizi destekleyen, bize like atan, bize yorum atan, ee, yorum yapan, güzel mesajlarını esirgemeyen tüm arkadaşlara selam olsun dostlar. Var olun, sağ olun. Rift'i bitirdik arkadaşlar. Hemen şuradan bir tane exchange yapalım. üç yüz elli yapalım. Bir tane süper alalım. Evet, totalde iki süperimiz oldu. Çok Rift'e giremiyordum ama artık girmeye başladım. Gerçi on birinde artık reset gelecek. Kısmet. Bankada bir tane S T R işte normal pets vardı dostlar. dörde kadar bastık. Bakalım beş olacak mı? Sanırsam yandı. Geçmiş. İlginç. Bir tane daha kağıt alalım.
Hadi bakalım bu sefer yanacak. Bu sefer yandı. Kırmızı çıktı çünkü. Evet, sağlık olsun. Devam ediyoruz. Sevgili dostlar, tekrar beraberiz. Tekrar kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şöyle Draki Kulesi'nin önüne girişinde hemen geçtim şöyle M C'ye karşı güzel bir e, manzaramızla biraz sohbet etmek istedim size. Sevgili dostlar, biliyorsunuz ki bir ay boyunca bu karakterle dört karakter on iki giriş yaparak farm yapmaya çalıştık. Arada sırada e, hastalıklarımız oldu, giremediğimiz günler oldu. beş günde giremedik diye saydık. Bir önceki videoda ne kadar kastığımı paylaşmıştım. Yaklaşık üç buçuk G B civarında bir e, para kastık. E, Smite Hammer aldık vesaire. E, biraz tabii paramızı biz yaktık. Yakmasaydık belki Traset de alabilirdik. Ama kısmet bu kadarmış. E, dostlar yeni bir aya başlayacağız. Başlamadan önce tabii ki e, güzel bir haberim olacak size. E, çok yakın zamanda e, Vatan Game bize sponsor oldu. E, bu sponsorluk şerefine iki yüz elli T L'lik çekiliş yapmaya karar verdi. Vatan Game'e bu çekilişi bize sağladığı için çok teşekkür ediyorum. Dostlar, çekilişte kazanan arkadaşlarım vatangame nokta com hesaplarına yirmi beş T L olacak şekilde Vatan Game pin kodu gönderilecek. Yani toplamda on kişi kazanacak, iki yüz elli T L dağıtacak Vatan Game. Dostlar, katılım şartları gayet basit. Bu videonun altına benim davet linkimden vatangame nokta com'a üye olmak, kanalımı takip ederek like yapmak bu videoya. Yine bu videonun altına yorum yaparak en sonuna hashtag vatangame yazmak. İşte bu kadar basit arkadaşlar. Çekiliş şartlarımız bu kadar basit. En başından beri takip eden bazı arkadaşlarım var. İsimlerini unutsam da e, umarım hak edene çıkar. Evet dostlar, buradan hemen Gold Premium'umuzu arkadaşlar buradan alıyoruz, yüklüyoruz ve tekrar e, dört çar on iki giriş Draki Farm'ımıza başlıyoruz. Bu ayda e, gold alacağım arkadaşlar. Bu ayda gold alıp e, biraz daha para yapmaya çalışacağız. Sonra trial setlerimizi alacağız. E, sekiz S H alacağız inşallah ileride. E, bu şekilde karakterimizi geliştireceğiz. Evet dostlar, hadi bakalım Gold Premium alalım. Sonra ilk karakterde görüşürüz. Evet dostlar, Gold Premium çektik. Şuradan trenimizi alalım. Kasamıza atalım. yetmiş iki az geçtikten sonra satarız. Hadi bakalım arkadaşlar. Buradan da bakalım Draki Farm'ına mı gideriz yoksa S bir'e gidip e, şu shell görevleri var, onları mı yaparız? Bir karar vereceğim şimdi. Ama önce belki Draki'yi bitiririz. Akabinde vakit kalırsa shell görevini yaparız. Hadi bakalım. Dostlar, Gold Premium'umuzu kırmıştık. Ee, şurada shell görevlerini yapıyorum. Bakın ayaklık, ayaklık ve ellilik aldık. üç parça kaldı. Hadi bakalım bunu da bitirelim inşallah. Sonra Draki'ye devam edeceğiz.
Evet dostlar, kafaları da alıyoruz. Şöyle kafaları da aldık. Hemen takalım. Evet, iki parça kaldı. Onları da bitirirsek bu görev bitiyor. Bakalım burada neymiş. Şunu da confirm yapalım. Confirm dedik. Nereye geldik? Yine bir yere geldik. Burayı da bitirelim. Dostlar bir parça daha alıyoruz. Hemen şöyle. Donluk aldık. Evet. Onu da giyelim. Bir kaldı. Göğüslük. Hadi onu da bitirelim. Evet dostlar, C Z chat görevinin sonuncusunu da yapıyoruz. Paldronumuzu aldık. Ve paldronumuzu da giydik arkadaşlar. Artık yeni görüntümüz böyle. Dostlar pazar açmıştık. Süper Boxlar gitmiş. Evet, üzerimize de yirmi beş M para gelmiş. Hadi bakalım devam ediyoruz. Sevgili dostlar, ayın ilk drakisine başlıyoruz. İlk girişimizi giriyoruz. Hadi bakalım bol droplar olsun inşallah. Dostlar ilk V B'mizi aldık. Devam ediyoruz. Dostlar ilk karakterimizi bitirdik. bir V B iki shell. elli dört can potu, elli mana potuyla ayrılıyoruz. Arkadaşlar e, sizin için çok güzel bir Excel tablosu hazırladım. Draki'yi tamamen bir ay boyunca şeffaf bir şekilde göstereceğim. E, videonun sonlarına doğru hani farm bittikten sonra Excel tablosunu göstereceğim. Hani kaç V B kasmışız, kaç neler yapmışız arkadaşlar, hepsini kayıt altına alacağım. E, ve ay sonunda da birlikte bakacağız. Dostlar ikinci karakterimizden bir V B aldık. Dostlar bir tane M S aldık. Onu da kaydederiz Excel'e. Dostlar ikinci karakterimizi bitirdik. bir V B, bir M S, bir de shell almışız. Buradan bir M S'ye de girelim bakalım. Evet dostlar, M S'yi bitirdik. Drop yok. Devam edelim. Üçüncü karakterimizden bir V B daha aldık arkadaşlar. Dostlar bir V B daha düşürdük. Üçüncü karakterdeyiz. Dostlar çok kısa bir süre sonra bir tane daha düşürdük. İkinci bir kat sonra hemen. Güzel gidiyor üçüncü karakter. Umarım böyle gider. Evet dostlar, üçüncü karakterimizi bitirdik. üç V B çıktı. Bir tane shell çıktı. yetmiş iki mana potu, elli dokuz can potu. Bunları Excel yaptım. Onlara kaydediyorum. Finalde göstereceğim. Son karakterimize de girelim arkadaşlar. Draki farmımız bitti dostlar. Ee, son karakterden herhangi bir drop alamadık. Bir tane shell almışız. kırk dört mana potu, otuz beş can potu almışız.
Evet dostlar, şimdi gördüğünüz üzere bir Excel yaptım Drive'dan. Birinci gün başladık. beş F B çıkarmışız. Chitin yok. Chitin Shell dört tane çıkarmışız. Herhangi bir box yok. Cam potu yüz yetmiş üç, mana potu iki yüz on, bir tane M S çıkarmışız. Artık günlük böyle otuz gün boyunca böyle tek tek e, böyle yazacağım buraya dostlar. Ay sonunda ne kadar yaptım, ne kadar çıkardığımıza da bakacağız. Ve Draki Kulesi ile alakalı Gold Premium'la Farm serimizde aklımızda hiçbir soru işareti kalmayacak. Evet, Draki Farm'ımız burada bitiyor arkadaşlar. Dostlar biraz C Z görevini yapıyorum. yüzde altmış falan olduk, seksen. İnşallah ee, seksen üç yapacağız bu karakteri de. Çünkü seksen üç yapınca şuradaki skill'leri e, biraz daha farklı bir şey yapmayı düşünüyorum. Arkadaşlar bu arada Temmuz'da altmış saat online olduysanız Ağustos'ta herkese scroll, e, scroll gelecek. on bir Ağustos'taki resetten sonra bilginiz olsun. E, bununla bir ay boyunca reset yapabileceksiniz stat ve skill'leri. Evet dostlar, bugünlük farmımız bu kadar oldu. Bir sonraki farmda artık J R'lere de girmeye başlayacağız. B D V'lere de gireceğiz arkadaşlar. Günlük etkinlikleri de kovalayacağız. Ee, ara sıra müsait oldukça da e, bazı slotlarda deneyeceğim dostlar. Bugünlük bu kadar arkadaşlar. Buraya kadar izlediyseniz teşekkür ederim. Ee, Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere. Bir sonraki videomuzda çekiliş sonuçlarını açıklayacağım arkadaşlar. Ee, onun için takip etmeyi, abone olmayı ve like yapmayı unutmayın. Allah'a emanet olun. Görüşürüz.